Peki tedavisi? Tedavisi var mı epilepsi hastalığının?
Epilepsi hastalığının tedavisi çok geniş. E, ilaç tedavisinden cerrahi tedaviye kadar e, değişen e, birçok tedavi seçenekleri var. Tedavide e, hastanın nöbet tipi çok önemli. E E G'de saptadığımız nöbet tipi, hastanın cinsiyeti, yaşı, e, gebe olup olmadığı tedavi seçeneğimizi, et, e, ilaç seçimimizi etkiliyor.
Etkiliyor.
Bunlara göre e, hastanın durumuna en uygun ilacı seçiyoruz. E, karaciğer yetmezliği olan hasta için böbrekten atılan, böbrek fonksiyon bozukluğu olan hasta için karaciğerden atılan ilaçları seçiyoruz. Yani geniş bir spektrum var.
Peki bir epilepsi tedavisi verdin. Hastamız kontrolün altında. Gebe kalmayı planladığı zaman ilaç kesmek için veya ilaç değiştirmek için bir takım kriterler var sanırım, değil mi?
Evet, e, gebelikte kullanabildiğimiz ilaçlar var. Bebeğe yan etkisi olmayan, teratojenik etkisi olmayan ilaçlar var. Eğer bir epilepsi hastası gebe kalmayı düşünüyorsa, gebe kalmadan önce mutlaka ilaç değişikliğinin yapılması ve nöbet kontrolünün sağlanması lazım. Onun için gebe kalmadan en az bir beş altı ay önce ilaç değişikliğinin yapılmasını öneriyoruz.
Peki ilaç tedavisini kestiğiniz, şu kadar süre bekleyelim, hiç nöbet geçirmezsen gebe kalabilirsin, ilaca gerek olmayabilir dediğiniz bir hasta grubu var mı?
Öyle öyle bir hasta grubumuz yok.
Yok.
Çünkü ilaç kesiminden sonra nöbetler geri gelebiliyor.
Hı hı.
Bu gebelikte hem bebeği hem de anneyi riske atmak olur. Nöbetlerin bazıları hayati risk taşıyor.
Hı hı.
O yüzden gebelik hazırlığını bu şekilde yapmıyoruz.
Sonuçta epilepsi...
Gebelikte kullanabileceğimiz antiepileptik ilaçlar var.
Hı hı.
Onlar ilacını değiştiriyoruz hastamızın.
Onu, evet. Şimdi şöyle o zaman e, soruyu başka şekilde sorayım. Epilepsi ilacını değiştirdik. Yeni epilepsi ilacının da bir deneme süresi olacak.
Evet.
Ya o süre ne kadar?
En az üç ay olmalı.
üç ay. üç ay.
Evet.
Yani yeni ilaca başladıkları zaman üç ay gebe kalmalarını tavsiye etmiyorsunuz.
Etmiyoruz. Evet.
Hı hı.
Nöbet kontrolünün mutlaka sağlanması lazım.
Belli bir süre sonra
Daha sonra nöbet geçirmediğinden artık yeni ilaçla sağlıklı olduğundan emin olduktan sonra hastalarımıza gebe kalmalarını önerebiliriz.
tavsiye edebiliriz.
Evet.